Maç var. 4'ü win 1 lose.
Kardeşler.
Buranın hali ne?
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Hayata tutunmaya çalışıyor.
Bu Killjoy'u ikinci oynayışım, hiç anlamadım.
Tıpkı kalbim gibi.
Çok saçma, çok gereksiz karakter.
Bana böyle şeyler denk geliyor işte.
Bunu anlamış oldum.
Allah'ım yarabbim. Karşıya da hile geliyor. Öf. Dadından yenmez. Üf. Şimdi Ghost alacağım ben bu sefer. Ama yok ya, Ghost. Frenzy daha iyi abi. Frenzy neden iyi acaba?
E'si desen sadece bir yöne bakıyor. Aşırı gereksiz.
Oğlum bak önceki gözünü sorma.
Sarmal bombası hariç bence diğerleri çok iş yapmıyor.
Abi konum ortaya çıktı ya. Üf. Beyler shift basın biraz. Tamam oğlum, hepimiz buradan mı gireceğiz ya? Ben şuradan gideyim. De öyleyim. Öl artık.
Senin için.
Adamsın lan. Lan o kimdi? Lan lan. Gene iyi aldım ha. Bir tanesi geriden gelecek.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bir tanesi geride kanka. Dikkat edin.
Killjoy arkana bak, sola. Biraz zaman oynuyorum, can basacağım.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Ses geldi. Geldi geldi, Killjoy geldi.
Gördüm gördüm, ses kasabiliyorum. Sakin.
Son 30 saniye.
Kanka bas edeceğim. Geldi.
Bu taraf bende. Girelim istersen.
Kanka girin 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 girin, anca yetişecek. Kur direkt, kur direkt. Kur direkt.
Son 10 saniye.
Temiz buralar.
Kur kur kur. Sende bomba, kur.
Kur kanka, kur kur. Hadi lan.
Ben bomba sende sandım ya, kusura bak.
Heh, tamam.
Spike yerinde.
Aga sen sağa bak, sen sağa bak. Kanka açık vermeyin, onlar size gelecek zaten. Saklanın. Heh. Sese göre hareket edin.
Can hakkım doldu. Sıkışırsan gel.
Bence onlar A gitti ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Sen de kanka bu el. Hadi. Geldi geldi.
Adama fake at, bir şey yap.
Adamsın adam adam.
Patlayacak. Öldü.
Olsun olsun. Ele aldık ya.
Aynen güzel oynadın ya. Ya kusura bakmayın, orada başka yere bakıyordum. Görmedim orayı, kusura bakmayın.
Tamam kardeş, sıkıntı yok. Aldık yani.
Önemli değil.
Orada benim de hatam var ya. Ben o adamın girdiğini görmedim. Geç gördüm.
Bak hepsi şimdi oradan giriyor ya.
Ben öbür tarafa bakıyordum çünkü. Ben orayı tutamadım.
Ben yok yok dedim, benim o adamın üzerindeydi.
Tamam oğlum, bu ne? Neyin davasını yapıyorsunuz oğlum siz?
Başka yere daldım herhalde, orayı görmedim.
Nezaket şeyleri ya, kraliçeleri, kralları.
Neyse iyi geldi, boş ver.
Kanka bir shift bas be.
Yani senin sıkıntı yok yani.
Bu ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor? Onu ne avradını, ne yaptı oğlum? Her yere engel attı ha.
Düşman görüldü.
Abi oha be. Ne klonu oğlum? Kendisine benzediği için mi klon dedi acaba?
B açıl.
Nerede öldü? B B B B. Kanka girelim önden. Var ne oğlum?
Yok et.
Aldım.
Bir düşman kaldı.
Girelim hadi. 4 kişiyiz zaten.
Hadi. Afık mı şaka, gidip öldürsenize. Heh.
Adam AFK'ymış ya.
Uçuralım şunları.
Orası daha iyi abi. Bana bırakın aga, boş verin siz. Ne yaptı lan? Lan? Gereksiz para harcamayın oğlum. O bir Phantom bile bize şey aldırabilir. Killjoy bak, saçma sapan kullanma. Dağıtırım ağzına.
Birlikte değiliz.
Birlikte canım, sen mi diyorsun? Killjoy ben seni hiç beğenmiyorum ya. Lan gene mi konum bulmacı çıktı ya? Şuna hastayım.
Tarek gitti.
Bu da güzel.
Pardon bro.
Giriyorum.
Bir düşman kaldı.
Alırsınız.
Video çaldım pardon.
Kardeşim tek adam da kaldırmadım.
Adamsınız.
Paniğe kapılıyorlar. Nabızların yükselişini buradan
Bak bu iyi oyun ya. Daha demin var ya bir el girdim cringe. 13'e 2 mi ne yenildik.
Orada jeti alan hiçbir sıkıntı yok ha. 50 vurmuşum zaten. O almış, hak etmiş.
Ben çaldım ya aynen.
Yok çalmamışsın.
Ama bekleseydim sana geliyordu vallahi.
50 yok yok. Bir şey diyeceğim de 7 vurmuşum. 7 tane gövdeye değmiş mermi.
Yakalayamazsınız ki.
50 yemiş. Bu nasıl oluyor?
Silah ne? Spectre mı?
Bilmiyorum ya o ya da şu taret.
Bunlar var ya çok nazik insanlar ha bak.
Ya taretin silahı.
Helal olsun.
O Spectre çok az vuruyor. Bir de kalkan oldu mu hiçbir işe yaramıyor yani.
Çaldım kusura bakma. Of.
Spectre o kadar vurmuyor. 7 mermi. 7 mermiye 50 can.
Bizi dost bildiklerimiz vurdular. Öl lan artık.
Böcek.
Kanka çaldım be.
Bir düşman kaldı.
Ben gene kurayım da biraz para gelsin ya biraz. Konum şeyine kim attı lan?
Sen de herkes gibisin. Üzüldüm.
Maç çekide çıktı yani.
Karşılarında beni bulacaklar.
Spike'ı bıraksaydın oğlum bana.
A deneyelim mi? B devam.
<laughs>
Saldıranlar kazandı.
Elinize sağlık.
Bu neydi?
Tabii oğlum.
Belliydi böyle olacağı ya.
Tabii oğlum. Biz ama ne yaptık kardeşim? Geçen el 12 2'ye kadar bekledik. 12 2'ye kadar. Bu nedir ya? Bir şeyler geldi ha. Ulan zaten şey oldu. Tilki. Tilki olalım. Onur Radyanit puanı. Dur ne geldi oğlum şimdi bana? Şimdi Radyanit. Bu mu Radyanit? Bu gerekli olmayan mı? Ne bu? Radyanit. Oğlum bu ne lan? Her neyse.